Herkese selamlar, merhaba arkadaşlar. Bugün haftanın son işlem günü, Cuma günü ve haftayı kapatıyoruz. Şimdi Haziran ayının zaten kolay olmayacağından bahsetmiştim size. Mayıs'tan daha zor bir ay olacağından bahsetmiştim. E, nitekim de bu hafta öyle bir haftaydı. Yani Haziran'a girişimiz böyle bir hızlı oldu. Bol hareketli ve heyecanlı. Dolar da dün bir e, tekrardan bir atak yaptı. sekiz yetmişin üzerine çıktı. Şimdi ona da bakacağız, konuşacağız arkadaşlar. Şimdi Haziran ayındaki hareketlilik devam ediyor, devam ediyor. Heyecan devam ediyor maalesef. Ee, yani işte maalesef diyorum çünkü tabii gönül istiyor ki kurlarda bu kadar oynaklık olmasın. E, çünkü bu kurdaki oynaklık artık hani biz böyle son birkaç yıldır özellikle dolar kurunda böyle işte artık kur şoku mu dersiniz, dolar krizi mi dersiniz, adına ne dersiniz diye son birkaç yıldır iki bin on sekizden beri sürekli bunu konuşuyoruz. Yani e, bir türlü e, hani küçük oynaklıklar okey, her zaman hani ufak oynaklar dolar endeksinden kaynaklanıyor, işte para giriş çıkıştan kaynaklı olabilir ama e, böyle hafta içerisinde bir sekiz seksene anlık gidiyor gelmesi, ondan sonra acaba hani artık dokuz, dokuz buçuklara bir gecede geliyor olması, gelebilecek, gelme ihtimali yüksek olması, çünkü bunları görüyoruz. Yani e, o hani şok devam ediyor. Yani hala o heyecan devam ediyor orada. Acaba bir şey olur mu noktasındayız hala maalesef. Onun için maalesef diyorum. Tabii ki oynaklıklar ufak tefek olabilir ama bizdeki oynaklık öyle böyle değil. Bir gitti mi hızlı gidiyor. Öyle söyleyeyim size. Bir içeride şimdi çok fazla biliyorsunuz e, para da yok. Yani sıcak para, hani dışarıdan bir para girişi falan da yok. E, çok böyle ince yer, böyle bıçak sırtı oynuyoruz, öyle söyleyeyim size. E, şimdi on beş e, biliyorsunuz e, ikili görüşmeler var. Nato zirvesi var artık. Hatta tarih de belli oldu. E, Biden'la yapacağımız görüşme on dört Haziran. E, tarih de belli oldu. Şimdi orada yapılacak görüşmeler, yapılacak anlaşmalar, ne konuşacak, ne edilecek, hani bunları göreceğiz tabii. Şu anda hani var bir program bizim de bir şey yaptığımız, hani sizlerin de bildiği, e, basına yansıdı ama yani o anlaşma noktası önemli olacak. E, dolayısıyla hani orada o noktada e, sıcak para girer mi girmez mi, nasıl bir anlaşma yapılacak konusunu, yani en büyük şey orada, soru işareti orada. Çünkü içeride bizde para yok. E, biliyorsunuz Naci Ağbal'la beraber ciddi bir para çıkışı olmuştu ama şu anda ne borsada ne içeride ne hiçbir şekilde yok. Yani kendi kendimize şu anda e, ekonomiyi işte şey yapıyoruz, götürüyoruz. Yani hem borsa tarafında da işte içeride sıcak para anlamında da faizde de vesairede de e, yok yani, <laughs> öyle söyleyeyim size. Dolayısıyla bu NATO zirvesindeki anlaşma kur üzerinde de etkili olacağını söylemeden geçemeyeceğim. Çünkü iyi bir anlaşma, iyi bir şey. Acaba sıcak para gelir mi e, konusu gündemde, yani gündemde değil desek yalan olur arkadaşlar. E, fakat E, dolar e, baktığımız zaman işte en ufak bir söylemde alıp başında gidebiliyor, gidiyor yani. Onun için dolar da şu anda böyle aşağı inişler falan beklemiyoruz. Peki ne oldu dünden beri de dolar aldı başını gitti. sekiz yetmiş beşler sabah saatlerinde de böyleydi. Şu anda sekiz nokta altmış dokuzda, hatta sekiz altı yüz doksan yedi, sekiz yetmiş bile sayabiliriz bunu. Biraz böyle ufaktan bir küçükten bir aşağı doğru kafayı çevirdi. Euro'da on nokta elli dörtte şu anda, o da tabii yürüdü gitti falan. on altmışlar, on yedi, on altmışlara kadar gitti bir. Şimdi arkadaşlar dünyada dolar, biliyorsunuz dünyada dolar e, bayağı bir şeydi, doksanların altına gelmişti dolar endeksi. Tüm para birimleri karşısında doların bir değer kaybetme durumu e, söz konusuydu. E, söz konusu yani doksanların altındaydı endeks. Bütün para birimleri değerleniyordu. Şimdi dolarda bir türlü dolar endeksi de doksanın üzerine çıkmıyordu uzun bir zamandır. Ee, yani şu anda endekste bir atak var. Ee, bir yukarı çıktı. doksan nokta altmış üçlere kadar bir gitti. Ee, bunun bizim kur üzerinde etkili olduğunu söyleyebilirim size. Ama biz etkiyi biraz daha fazla hissediyoruz arkadaşlar. Yani onu e, o kesin. Çünkü o kadar hassas ki zaten hani bugün bu, yarın başka e, şeyler, yani içeriden kaynaklı söylemler çok daha fazla etkili oluyor. Ama e, hani bu hareketlilikte doların e, dolar endeksinin katkısı olduğunu söylemek istiyorum. Dünden bugüne neler oldu kısmında işte dolar endeksi, dünyada dolar şöyle bir yukarı çıktı. Çıkarken bizim doları da aldı, yürüdü gitti. Aslında bu bize şunu da gösteriyor. Yani ileride olur da şimdi biliyorsunuz Fed'in faiz arttırımı işte gündemde, e, yani daha ona çok var ama varlık alımlarını azaltması falan böyle durumlar olduğu zaman yani burada doların güçlendiğini göreceğiz. Dolar güçlendiği zaman bakın küçücük bir şey de bile alıp başını gidebiliyor. Dolayısıyla biz de içeride kurum bayağı bir e, artık bir şeyleri hallediyor olmamız lazım o zamana kadar. Halledemezsek çarpı iki bize etki yapar. Çünkü zaten de zaten biz de içteki içerideki dinamikler e, maalesef kuru aşağı değil yukarı e, götürüyor. Bir de üzerine bu gelirse bizde çarpı iki, iki etkisi oluyor. Öyle söylemek daha doğru olur arkadaşlar. İşte dünden beri bu iniş çıkışlar şu anda e, dolar endeksinden kaynaklanıyor. Şimdi e, devam edelim. E, Hani burada endeks tabii aşağıya inerse biz biraz daha kurda aşağı iniş görürüz. Hani ne olur seksen doksanın altından zaten geldik. seksen dokuz e, küsürlerdeydi. E, tekrar oralara gelirse burada hani içeride de herhangi bir şey olmaz ise e, bir parça daha dolar aşağıya gelebilir. Nereye gelir? Zaten e, endeks çıkmadan önce hangi seviyelerdeydi? sekiz altmışa yakındı. İşte o seviyelere kadar bir geri gelme ihtimali olabilir. sekiz elli sekizlere hatta geri gelme ihtimali olabilir. Tekrar dolar endeksi seksen dokuz altmışlar, seksen dokuz elliler bu civara gelir ise. Şimdi e, Tabii bu hani geçici bir etki, dolar endeksindeki etki. Ee, önemli olan bizim içerideki dinamiklerimizle kurun nereye gideceği. Ee, burada da şu anda hani NATO zirvesi öncesi e, hep bahsettiğim gibi yani çok böyle kurda aşağı bir şey, uzun zamandır söylüyorum ben bunu her yayında. Beklemiyorum. Tabii ki aşağı inişler e, olur, sonra tekrar yukarı çıkar ama hani genel anlamda hedef gideceği yer arkadaşlar uzun, çok da uzun da demeyelim de genel olarak şu andaki tablo bize doların yönünü yukarı olacağını söylüyor. Şimdi gelelim altına. Altında Amerikan on yıllık tahvil faizlerinde bir yükseliş oldu. bir nokta altmış üç. Şunu tekrardan bir şöyle bir yenileyelim. bir nokta altmış üç. Aynen bir nokta altmış üçlere bir, hatta bir nokta altı yüz otuz iki, şu anda bir altı yüz yirmi yedi gibi görünüyor. Ee, bir parça böyle yükseliş oldu. Amerika on yıllık tahvil faizleriyle arkadaşlar ons altın tam böyle e, ters hareket ediyor. Biliyorsunuz hani bunu e, sürekli konuşuyoruz zaten, öğrenmişsinizdir. E, dolayısıyla hani buradaki bir çıkış e, direkt onsu etkiliyor. E, neden işte çıktı diye baktığımız zaman e, dolar endeksiyle beraber burada bir yukarı çıkış, yani tahvil faizlerinde yukarı çıkış. Dolayısıyla da bir ons altını, dünyada altını bir aşağı getirdi. bin dokuz yüz küsür dolarlardan bin dokuz yüz on dolarlara giden ons altın şu anda bin sekiz yüz altmış dokuz bin sekiz yüz yetmiş dolarda. Ee, daha önce de bahsettiğim gibi ben hani dolar, Amerika on yıllık tahvil faizlerinde bunlar faizi, yani Fed tarafında faiz artırımı olmayacağı için bir şekilde piyasaya bu şekilde müdahale belli bir süre edilebileceğinden bahsediyordum size. Hatta burada yüzde ikilere kadar çıkma ihtimalinden de bahsediyordum ama yani bunun şöyle çok kolay olmayacağını da söylüyordum. Bu, ha, bu devam eder mi diye baktığımız zaman da arkadaşlar bu geçici bir şey. Şu anda Amerika'dan gelen veriler biraz olumlu olduğu için bu şekilde ama Ons altında hani bu düşüşten sonra tekrar bir yukarı çıkış e, olacaktır işin ons tarafında. Tabii gram altına baktığımız zaman gram altında e, böyle hani biz şeyiz, e, hep diyorum ben, içeride bizde gram altın alanlar aynı zamanda dolar da almış oluyorlar. Yani hani ons düşse bile e, dolar çıkıyor. Bu sefer ne oluyor? İşte dolar kurundan dolayı artıda oluyoruz. E, nitekim de öyle. Yani gram altın tarafında da en son baktığımda beş yüz yirmi beş T L'ydi. E, tekrar şöyle bir bakayım. E, çok bir lira iki lira önemli değil ama yani bu civarda. E, bu civarda tekrar bakalım. Evet, yani biraz daha gerilemiş e, tabii kur beş yüz yirmi ikiye gidince e, şey kur tekrar sekiz yüz altmış dokuzlara kadar geri çekilince altında beş yüz yirmi ikilere geldi. Bu nedir? E, yani bu da bu geri çekilmenin de geçici olduğunu e, düşünüyorum. Çünkü ons biraz böyle yukarı çıktığında da, madem dolarda da yön yukarı bekliyoruz, o zaman Yani altında da, gram altında da yukarı çıkışın devam edeceğini söyleyebiliriz. Bu böyle ara ara esler verip, ara ara esler verip tekrar bir nefes alıp tekrardan o eslerden sonra yukarı çıkmaya devam eder. Önemli olan hedef, yani genel anlamda konjonktür bize ne gösteriyor? Hep onu söylüyorum size. Yani konjonktür bize bunu gösteriyor arkadaşlar. Öyle söylemek daha doğru olur. Ne zaman ki konjonktür değişti, ne zaman mesela Amerika'da Fed tarafında bir şeyler değişmeye başladı. Ee, ondan sonra o zaman deriz ki konjonktür değiş, değişti. Bundan sonra işte artık böyle böyle olacak deriz. Ama konjonktür aynı, arada esler olabilir fakat yön burada yukarıyı destekliyor diyoruz. Arkadaşlar ben hani teknik analiz değil, ben burada sadece hikayeyi görüp en iyi konjonktüre göre değerlendirme yapıyorum. İşte teknik analiz tarafında da zaten dinliyorsunuzdur mutlaka. Ee, ben de dinliyorum. Teknik analiz tarafında da hemen hemen aynı şeyler söyleniyor. <laughs> Öyle söyleyeyim. Onlardan da teknik analiz tarafına da bakıyoruz. Ama bence teknik analiz bize şeyi gösteriyor. İşte destekler nerede, çıkarsa nereden nereye götürebilir bizi gibi durumları gösteriyor. Ama genel anlamda konjonktürü biz kendimiz zaten okuyoruz. Yönün nereye olduğunu söyleyebilirim size. Şimdi arkadaşlar dün bir tane haber şey paylaştım. YouTube'da da her yerde paylaştım. Bu oradan da çok soru geldi. Açmak zorundayım. Çünkü bizi yurt dışından dinleyen de bayağı bir, bir kitlem var benim. Yani yurt dışından dinleyen bayağı bir kitlem var. Hatta arayanlar da oldu, soranlar oldu bu nedir diye. Şimdi e, bu gurbetçilerin, yani dışarıda çalışan gurbetçi vatandaşlarımızın Türkiye'deki banka hesaplarıyla alakalı kendi çalıştıkları, kendi çalıştıkları ülke ya da ikamet ettikleri ülke, e, öyle söyleyeyim, e, oradaki maliyeye bildirilecek arkadaşlar. Bundan sonra bildirilecek. Neden, e, nasıl, yani bizi nasıl etkiler ve nasıl bir uygulamadır bu? Biraz açalım isterseniz. Çünkü hani ne anlama geliyor'yu çok şey yapmışlar, anlayamamışlar. E, şöyle. Tam cümleyi burada okuyayım. Yurt dışındaki Türklerin banka, altın ve diğer finansal hesaplarını yaşadıkları ülkeye bildirmeye e, başladık. E, bildirimlerde yürürlülük tarihi üç Şubat iki bin yirmi. üç Şubat iki bin yirmi, yanlış duymuyorsunuz. Biz şu an iki bin yirmi birdeyiz. Yani geçen sene, geçtiğimiz sene Şubat'ta üç Şubat itibariyle bildirimler başladı. Ee, şu cümleyi de okuduktan sonra biraz açacağım arkadaşlar. Şimdi niye, nereden çıktı bu diyeceksiniz. Şimdi Türkiye'nin iki bin on yedide onayladığı finansal hesap bilgilerinin otomatik değişimine ilişkin çok taraflı yetkili makam anlaşması diye bir şey, bir anlaşma bu. Bu Cumhurbaşkanlığı kararı ile bir Haziran itibariyle yürürlüğe konuldu arkadaşlar. Kimi ilgilendiriyor? Gurbetçileri ilgilendiriyor. Gurbetçi bizim Türk vatandaşlarımızı ilgilendiriyor. Bu gurbetçi vatandaşlarımızın banka hesap bilgileri yaşadıkları ülkelerin maliyelerine iletilecek bundan sonra. Bununla ilgili Cumhurbaşkanı imzalı karar otuz bir Mayıs iki bin yirmi bir tarihli resmi gazetede yayınlandı. bir Haziran iki bin yirmi bir tarihiyle de banka hesap ve finansal bilgi paylaşımı başladı.
E, bu karara göre e, üç Şubat iki bin yirmi itibariyle e, banka hesap bilgileri geçen sene Şubat itibariyle e, bildirilecek. Şimdi e, bizi nasıl etkiler? E, şöyle etkiler arkadaşlar. Hatta burada ülkelerin isimlerini de verilmiş. Bakın şu şeyi de okumak istiyorum. Şimdi Türkiye'deki bankalar ve finans kurumları yurt dışında yaşadığını tespit ettikleri kişilerin bin doları aşan hesaplarını önce Ankara'ya verecek. Gelir İdaresi Başkanlığı bunları ilgili ülkelere gönderecek. Almanya, Belçika, Fransa, İsviçre, Hollanda, Avusturya, İngiltere, Amerika, Kanada, İsveç, Norveç, Danimarka, Avustralya'da yaşayan Türklerin bütün banka bilgileri ilgili mali birimlerine iletilecek. Evet, şimdi arkadaşlar şöyle, yurt dışında yaşayan vatandaşlar aslında bunu çok iyi biliyor. Bizim gurbetçi vatandaşlarımız çok iyi biliyor. Bizi etkileyecek kısmı şu, e, buraya her halükarda para getiriyordu e, gurbetçiler. Burada banka hesapları var, buradaki banka hesaplarına yatırıyorlardı. Nasıl getirdiklerini onlar kendileri çok daha iyi biliyorlar aslında. E, benim de çok fazla tanıdığım var yurt dışında. E, onlara zaten hemen yazdım, çizdim, e, ilettim. E, şimdi oradan buraya bir para girişi oluyor. E, onlar bu paraları getirip burada banka hesaplarına tutuyorlar. Ondan sonra buraya yatırımlar yapıyorlar neticede. E, ve yatırımları burada yapıyorlar. İşte ev alıyorlar, arsa alıyorlar, işte faize yatırıyorlar vesaire vesaire. Genelde parayı burada tutarlar. Neden? Çünkü E, döviz de olsa, T L de olsa buradaki imkanlar daha geniş. İşte hem faiz anlamında daha geniş. Burada bir yatırım yapacaksa ilerideki hepsinin hayali işte burada bir yer, bir yazlık, bir ev, bir şey alabilmek. Dolayısıyla o paralar bu şekilde bir şekilde buraya gelir. E, buraya gelirken de arkadaşlar hani o işin hani vergilendirme kısmı ile ilgili konuşmak istemiyorum ben. E, ama hani bir şekilde o parayı e, buraya getirip zaman içerisinde ufak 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 da biriktirip bir şeye getiriyorlar. Şimdi bunun bildirilmesi demek ne anlama geliyor? Çok rahat buraya para getiremeyecekler anlamına geliyor. E, getirseler de şunu bilmeleri lazım ki buradan her e, bin dolar üzeri olan her para artık bundan sonra, daha doğrusu bankadaki hesaplarınızın tamamı e, yaşadığınız veya işte çalıştığınız ülkenin maliyesini bildirecek anlamına geliyor. Yani size diyecekler ki ya sen İstanbul'a, yani e, Türkiye'ye bu kadar para götürmüşsün ya da bu kadar hesabın var. Gel bakalım sen bu parayı nereden e, buldun da götürdün oraya. Ondan sonra madem götürdün bize bunu izah et ve bunun vergisini ver diyecekler. Tabii bu onların sorunu, oradaki problemleri, ona bir şey demiyorum ama bizim açımızdan ilgilendiren kısmı şu ki buraya çok rahat para getiremeyecek olmaları. E, bu da hani döviz anlamında zaten bizim hani böyle bir dövize ihtiyacımız var. Hani onların biliyorsunuz her zaman orada çalışıp buraya getirdikleri para her zaman çok önemli olmuştur. E, yani nasıl ki her bir turiste ihtiyacımız varsa yurt dışından gelecek her bir Yabancı para, dolara, euroya da ihtiyacımız var. Bu nedenle bundan sonra bu yasayla beraber açıkçası ya da bu değişiklikle beraber o paralardan biraz mahrum kalacağız arkadaşlar. Bu da bizim içerideki içeri bize olumsuz yansıyacak. Daha ne diyeyim yani, hani ekstradan bir para gelmeyecek anlamına geliyor. Ee, az buz paralar değil bunlar. Çünkü bizim milyonlarca vatandaşımız yurt dışında çalışıyor. Peki niye bunu yaptılar? İşte bir anlaşma yapılmış iki bin on yedide. iki bin on yedideki anlaşma ertelenmiş biraz. bir Haziran itibariyle de karar verildi. E, artık bundan sonra bildirimler yapılacak. Yani anlaşma iki bin on yedi tarihli anlaşma ama yürürlüğe girmesi bir Haziran bu sene, bildirimlerde geçen sene üç, geçen sene üç Şubat iki bin yirmi itibariyle başlayacak arkadaşlar. Evet, şimdi haftayı böyle bir kapatalım isterseniz bugün. Daha detaylı açıklamaları hafta sonu tekrar konuşuruz. Bugünkü veri o kadar çünkü çok fazla bilgi akışı var. Yani dün işte mesela TÜİK enflasyonla alakalı işte bir hata yaptık dedi, sehven dedi, onu düzeltme duyurusu yayınladı. Hani çok kafanızı karıştıracak da bir sürü şey söylemek istemiyorum burada. Bugün borsa tabii ki biraz böyle moralli açıldı, biraz yukarı doğru açıldı. Biliyorsunuz bir düşüş vardı bir iki gündür. Bu da çok normal ama borsa tarafında her zaman söylüyorum, sıcak para içeri girmiyor. Sıcak para girmediği için de biz burada kendi e, alanımızda bir şekilde e, ne yapıyoruz? Top çeviriyoruz da diyebiliriz aslında. Bir şekilde kendi alanımızda oynuyoruz ee, arkadaşlar. Evet, çok iyi bakın kendinize. Yayını burada bitiriyorum. Soru ve yorumlarınızı yazın. Ee, tekrar yarın görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın şimdilik.